Senin hesabında şey var.
Kaç kişi?
Üstün fenomen var ya. Üstün fenomen şey var. Ünvanı var ya, değil mi sende?
Hı hı.
Şey var mı? Mavi tik var mı? Mavi tik. Instagram'daki gibi.
Mavi tik o da var. Oyunda diyorsun değil mi?
He oyunda.
Oyunda da var, TikTok'ta da var.
Oha.
Var var, her yerde var.
Benim de bu hesabımda da var be.
YouTube'da da var, TikTok'ta da var.
Benim bu hesabımda mavi tiki var.
Senin niye mavi tikin var ya? Ne alaka?
Bana da verdiler mavi tik. Ne bileyim iyi oynuyorum diye herhalde.
Reis sana mavi kıyafet falan vermişler. <laughs> Tikle ne alakası var oynamanın?
Yok yok. Mavi tik mavi tik. Ne bileyim göndermişler mavi tik bana.
Fenomen olman lazım onun için.
He?
Yani sen fenomen misin yoksa?
Fenomen olman lazım mavi tik için.
He. He ben fenomenim.
Ulan bir dakika, sen yayıncı falan mısın?
He ben yayıncıyım.
Değil mi yapıyorsun abi sen?
Harbi mi?
He?
Adın ne senin?
Bak Soğancı Orhan.
Soğancı Orhan mı? O kim ya?
He
Ben tanımıyorum öyle birini.
Sen git git Fatma Nur YouTube'cuya Soğancı Orhan yaz. Sana tanımıyorsun ya.
Reis yani adını ben hiç duymadım. Bir de mavi tiklisin. Mavi tikli olsan kesin bilirdim ya.